Selamünaleyküm millet, hoş geldiniz. Bugün kulak çınlatan bir oynayacağız. Graveyard Shift at Freddy's oynayacağız. Hiç uzatmadan başlayalım çünkü burası çok kulak kanatıcı. Evet, bu oyun bayağı korkutucu bir şey çünkü ben kayıt dışı bir kez oynadım ve bayağı korkutucu. Evet. Hiç uzatmadan videomuza başlayalım ve uzun süredir video çekmiyorum, kusura bakmayın. Ve bu oyunu nasıl buldum derseniz arşivlerden buldum çünkü bu oyun kaldırılmıştı bilinmeyen sebepten dolayı. Telefon çalıyor, ben telefona geçeceğim çünkü ben biliyorum. Evet, şimdi size kısaca oyunu anlatayım. W ile ya da şey yaparak kamera açıyoruz vesaire vesaire. Burada kamera zamanı var. Eğer kamera zamanı bitince kamera otomatik değişiyor. Bu sıkıntı. Burada kameramızın sağlık durumu var. Eğer bu azalırsa kamera çok pikselleşiyor böyle. Böyle kapıyı kapatıyoruz. Five Nights at Chuck E. Cheese mantığı işte. Böyle de ışığı yakıyoruz. Evet. Oyun korkutucu bir şey çünkü ben kayıt dışı oynamıştım. Aa, Bonnie. D ile kamerayı hızlandırıyoruz. A ile alarm çalıyoruz. Bakın şimdi. Bize bakıyor, gördünüz mü? <laughs> Oyun korkutucu bir tık. Aha gitti. Ha bir de ben bunun makineyi bir tık anladım. Eğer bazen alarm uyarı veriyor buna alarm çal diye. Örnek veriyorum. Alarm çalıyoruz ya da eğer alarm çal uyarısı gelmez ise kapıyı kapa diyoruz. Oynayabilirsem 3 gece oynayacağım. Çünkü bu oyun çok uzun değil. Allah Allah. Ha bir de kamera zamanı bitmesin diye kamerayı kapatıyorum ara sıra. Evet, bu sıra kısımlar çok kısa. Burada da saati görebiliyoruz. Büyük ihtimal ben bu geceyi çok hızlandırırım ya da atlarım çoğu kısmı, haberiniz olsun. İnşallah jumpscare yemem ama hadi hayırlısı. Evet. Aa şimdi geldi lan. Aa şerefsize bak. Heh. Gitti sanırım. Oo tamam, kapının canını bitiriyorduk az da. Bitince yarım saat açılmıyordu. Nerede bu?
Bu nerede? Heh, burada yine fark ettim. Tamam. Bu geceyi atlarım büyük ihtimal. Buraya geç. Cızırtı sesleri geliyor çok yavaştan. Oo, arkadan gerilimli müzik. Aha. Alarmı oynat dedi, tamam. Oo. O arkadan da gerilimli müzik çalıyor son saatlere doğru. Kendi sesimi attırdım oyunu. Ve saat 6. Oh be. Ben ilk oynadığımda hiç geçememiştim birinci geceyi ya. Oh be. Ama oyun gerçekten güzelmiş bu arada. Oho. Gözüm acıdı. Epilepsisi olan izlemesin. Evet, kaydı kırptıktan sonra tekrar geldim. Adam şey dedi anladığım kadarıyla. Eğer şu mor tavşan yanına geliyorsa sana sarılmak istiyor dedi. Tabii ki de bu yalan. Basbayağı bizi öldürmek için niyetleniyor. Chica. Chica. Ha? Bonnie. Bonnie ve Chica. Oy. Ondan nasıl kurtulacağız? Aha. Ne yapacağız? Allah! Oğlum bu nasıl iş? Oğlum Chica korkuttu beni. Yine Chica. İşler zorlaşıyor gittikçe ya.
Eyvah. Oy, son anda alarmı bastık. Bu geceden kurtulmak istiyorum. Chica var o yüzden. Değil mi? Evet, gitti sanırım. Bir dakika, kapıyı kapatacağım, emin değilim çünkü. Kamera 7'ye bak diyorlar. Arış sırra. Eyvah. Şeyin gücü bitti, haberim yok. Ölebilirim. Allah. Ha? Cupcake'i tutuyor musluk alarmı. Tamam. Cupcake gitti. Güle güle, bir daha da geri gelme. Hadi bakalım. Aa! Hayda.
Bruh.
Evet, saat 4'te tekrar beraberiz. Ben mekaniği tamamen anladım. O zaman artık kimse bana dokunamaz diye düşünüyorum. Yine gerilimli bir müzik çaldı.
Oo, kapının gücü bitmek üzereydi. Ha gayret. Ve oh, bu gece de bitti. Ay. Oh. Oh be. Sonunda. Ara sahneye geçeceğim çünkü çok da umurumda değil. Peki. Evet arkadaşlar, bu sefer 3. geceyle beraberiz. Bu sefer müzik kutusu mantığı var. Müzik kutu mantısı biraz garip geldi çünkü sarılıyor mu bu sefer biz sarmıyoruz. Ha, galiba şeyden yiyor. Evet. Bayağı yiyor. Umarım doğru yapıyorumdur. Full denince üstüme dalmasın. Hay bakalım. Evet arkadaşlar. Tekrar geldim. Bu gece de full müzik kutusunu oynatmamız lazım yoksa bize birisi saldırıyormuş. Onu öğrendim. Bu gece bir tık kolay geldi çünkü sadece müzik kutusunu sayıyorsun. Diğerleri aynı zaten.
Hoppa. Haydi bakalım. Gece bitmek üzere. Haydi bakalım. Hayda. Bunu görmediniz. Evet, az önceki fail'den sonra tekrar buraya geldik. Saat 5'teyiz. Çok uzatmak istemedim. Bir daha aynı gece izletmek istemedim. Ve geçiyoruz. Alarmı tuttuk. Tutmasak gidiyorduk alarmı.
Ve geçiyoruz. Ve işte bu. Evet, geçtik. Yuppi! Oo, üçüncü geceyi de geçtik arkadaşlar sonunda. Oh be. Evet arkadaşlar, ben çok uzatmayacağım videoyu. Evet. Ara sahnede benim çocuğum öldü falan diyordu bir tane kadın. Geri istiyorum çocuğumu falan diyordu en son. Neyse, son olarak da bir jumpscare yiyelim. Yani bir jumpscare'ımız da var. Jumpscare istiyorum ben, jumpscare. Bir kamera ne kadar pikselleşebilir ki görelim. Oh, pikselleş. Pikselleş. Of, berbat oldu. Evet, benden bu kadardı. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Evet, işte bu.